Merhaba arkadaşlar, Zahide'nin Hobileri kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çeyizlere çok yakışacak bir model anlatacağım. Çok ağır ve gösterişli bir model. Modelimin anlatımına geçmeden önce lütfen videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna ve abone olmadıysanız abone tuşuna tıklayarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi modelin anlatımına geçelim. Öncelikle ben arasına fil dişleri yapıyorum. Şöyle göstereyim. Arasına şu şekilde fil dişleri yapıyorum. 13 tane var şu an burada. Ben 15 tane yapacağım. 2 tanesini de sizinle birlikte yapacağım. Şöyle göstereyim. Siz daha farklı bir model de yapabilirsiniz. Ben fil dişi seçtim. Fil dişinin yapımı şöyle bir tane zürafa yapıyoruz. Zürafanın tepesine batıyoruz. Şu şekilde zürafanın tepesine batıyoruz. Hemen yandaki zürafaya. Tabii ben önceden yazmalarımı kıvırıyorum. Siz de yazmalarınızı kıvırmasını nasıl yaptığımı görmek isterseniz kanalımda yazma kıvırma modelini nasıl yaptığımı bulabilirsiniz. Şimdi bu 14. oldu. Bu 15. Bu fil dişlerini aynı boyutta yapmaya çalışın. Daha sonrasında üzerine pırpırlar yapacağız. Şöyle göstereyim. Ve bu 15. fil dişim. Şimdi fil dişleri arasına tam 11 tane zürafa yapacağız. 11 tane yapacağız. Siz isterseniz arttırabilirsiniz ama tek sayılarda arttırmaya özen gösterin. Çünkü modelimizi kurarken eşit bir şekilde ortalayabilmemiz için. Evet, 11 tane yaptım. Şimdi tekrardan fil dişlerimizi yapmaya devam ediyoruz. Şöyle bir tane göstereyim. Tekrardan devam ediyoruz. Bu 12. zürafam. Tepesine batıyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi siz böyle bu şekilde fil dişlerini yapmaya devam edebilirsiniz. Modeli kurmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle modelimizi kurmak için şey yapalım. Şimdi burada 11 tane yaptık. 11 tane yaptık. Şimdi modelimizi kurmak için 5 tane zürafayı sayıyoruz. 2, 4, 5. Şu 5. zürafamıza düğüm atıyoruz. Şöyle ben altta başlıyorum. Şöyle üste alıyorum.
Bu tarafa dönüyor. Şimdi 6. zürafamızı boş bırakıyoruz ve 7. zürafamıza tekrardan düğüm atarak şöyle büyük bir yuva oluşturuyoruz. Yani 15 tane pırpır sığacak şekilde bir tane yuva oluşturun. Şu şekilde ben şöyle bir yuva oluşturdum. Şimdi geri dönüyoruz ve pırpırlarımızı yapmaya başlayacağız. Şöyle arkadaşlar en dipten başlayalım. Yani şu şekilde 3 katlı bir yuva oluşturdum. Şimdi orta büyüklükte 15 tane zürafa yapacağız. Yani pardon, pırpır yapacağız şu büyüklüklerde. Hemen şöyle yapalım. Hepsini aynı o boyda olmasına dikkat edin. 15 tane pırpırımızı bu yuvaya yapacağız. Şimdi arkadaşlar ben 15 tane pırpırımı yapıyorum ve sizinle beraber sonraki adımlara geçelim. Evet arkadaşlar, ben 15 tane pırpırımı yaptım. Şimdi üstündeki zürafalar yapacağız. Şimdi en sondaki şöyle çeviriyorum. En son yaptığımız pırpırın tepesine bir tane düğüm atıyoruz. Şöyle arkadaşlar. Ve bu pırpırların hepsine batarak zürafalar oluşturuyoruz. Şöyle çok küçük ve çok büyük olmayacak şekilde orta boylarda. Bu şekilde arkadaşlar bu sırayı tamamlıyoruz. Toplamda 14 tane zürafamız olacak. Evet, 14 tane zürafa yaptık. Şimdi yazmamızı tekrardan çeviriyoruz. Şimdi burada ikinci sıraya geçerken zürafa eksiltmemek için buraya aynı zürafaya batıp, ilk baştaki zürafaya batıp bir tane daha zürafa yapıyoruz. Bu şekilde 14'ten aşağı sayımız eksilmeyecek. Böylelikle 3 sıra yapıyoruz ve hiçbir şekilde zürafa eksiltmiyoruz. Toplamda 14 tane zürafa ile 3 sırayı da tamamlıyoruz. Arkadaşlar ben şöyle 3 sırayı yaptım. Gördüğünüz gibi burada zürafa eksiltmesi yapmadım. Şimdi burada benim ipim bitti. Tekrardan yeniden bağladım. Şu en son zürafanın tepesine bir tane düğüm atıyoruz.
Şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle en son zürafanın tepesine bir tane düğüm atın buraya. Bu en son zürafaya, ilk baştaki zürafamıza 3 tane pırpır yapacağız. Çok büyük olmayacak şekilde pırpırlarımızı yapalım. Şöyle şu boyutlarda ayarlayalım. Ben biraz ipimi uzun tuttuğum için zorlanıyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Siz kısa tutup şey yapabilirsiniz, zorlanmadan yapabilirsiniz. Ben ama düğümleri sevmediğim için uzun tutarak hepsini bir iple çıkartmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi 3 tane pırpırımızı yaptık. En sondaki yaptığımız pırpırı ilk başa alıyoruz. 1, ortadakini alıyoruz ve ilk başta yaptığımızı alıyoruz. İpimizi üste alıyoruz ve buraya üçünün tam ortasına şöyle birleştirerek düğüm atıyoruz. Ortadaki düğüm attığımız yere iğnemizi tekrardan koyuyoruz ve buraya bir tane küçük pırpır yapıyoruz. Şu şöyle, bu birazcık büyük oldu, küçültüp şu şekilde küçük pırpır yapıyoruz ve buradaki yandaki aşağıdaki zürafamıza ipimizi düğümlüyoruz. Yani arada şu şekilde bir görüntü olacak. Şimdi diğer zürafamıza batarak bir tane yuva oluşturuyoruz. Ve geri dönüyoruz bu yuvamıza da 3 tane pırpır yapıp aynı işlemleri buna da uyguluyoruz. Ve bu şekilde 7 tane modelimiz olana kadar bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Yani bütün zürafalar bitene kadar. Şimdi arkadaşlar bu son ikinci şeyimi de göstereyim, modelimi. Şöyle ikinci pırpırım ve ipinizin dönmemesine dikkat edin. 1, 2 ve 3. İpimi üste alıyorum. Doluyorum ve 2 tane dolayarak düğüm atıyorum. Siz isterseniz tek de dolayabilirsiniz. O sizin tarzınıza kalmış ve bir tane pırpır yapıyorum aynı yere, düğüm attığım yere ve aşağıya iniyorum.
Evet. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde yapıp bitirelim. Evet arkadaşlar, ben şöyle modelimi bitirdim. Şimdi şu ortasındaki açıklığı kapatmak için orayı ben beyaz iple pırpırlar yapacağım. Şimdi modelimi şu şekilde şey yapıyorum. Arkaya büküyorum. Hani iki zürafa modelin ortasında bir tane zürafa boş bırakmıştık ya. Oraya bir tane düğüm atıyoruz. Şöyle. Şu şekilde düğümümüzü atıyoruz. Ben şöyle ters yaptım ki modelimde sökülme olmasın. Buraya toplamda 5 tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle normal boyutlarda. Da 5. pırpırım. Şöyle. Modelimiz bu şekilde. Ütü basınca o yapışacaktır. Şimdi arkadaşlar ben şu aralardaki yerleri de pırpır yapacağım. Evet arkadaşlar, arada 15 tane zürafa yapmıştık ya. Ben şöyle 4 tanesini bırakıp 5.ye bir tane düğüm attım. Tabi siz bu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ve ipim terse döndü. Hemen şöyle 1 2 şöyle eşit boylarda 3. Sonradan aslında 5 yapsak daha iyi olur. Şöyle arkadaşlar, ben 5'e tamamlayacağım. İstediğiniz sayıda yapabilirsiniz. Bu sizi tamamen size kalmış bir şey. Şöyle.
Evet, 5 tane pırpır yaptık. Pırpırlarınızı yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, modelim bu şekilde. Çok gösterişli ve çok şık bir model. Lütfen videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna, daha kanalıma abone olmadıysanız abone ol tuşuna basarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Eğer istediğiniz bir model varsa yorumlar kısmında bana söyleyebilirsiniz. Oradan istediğiniz bir modeli çekebilirim. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.